Trafik işaret levhaları metrajı için öncelikle trafik işaret levhalarının projeye yerleştirilmesi gerekmektedir. Bu işlem için çiz menüsü altında yer alan sembol yerleştir sekmesine tıklayınız. Sembol kütüphanesine KGM sembol dosyasını eklemek için sağ tuş yardımı ile sembol dosyası ekle işlemine giriniz. Buradan KGM sembolü seçiniz ve trafik işaret levhası sembollerini yerleştiriniz. Örneğin dönüşlerde istediğiniz yerlere sembolleri yerleştirebilirsiniz. KGM sembol dosyası oluşturulurken karayolları standartlarına uygun şekilde kod ve isimde oluşturulmuştur. Daha önceden hazırlanan proje aç menüsü yardımıyla örnek proje yol klasörü altında yer alan trafik projesi NCZ dosyasını açınız. Yerleştirilmiş sembollere dikkat ediniz. NetPro, metraj, trafik işaretleri metrajı işlemine giriniz. Güzergah dosyası örnek proje KTB'yi seçiniz. Trafik işaretleri metrajı menüsünden metrajlar, kilometre bazlı ve kümülatif olmak üzere iki tür metraj işlemi bulunmaktadır.
Kilometre bazlı metrajlarda hangi levha, kaçıncı kilometrede, kodu, adı ne gibi bilgilerin bulunduğu metraj raporunu, kümülatif ise bir levhadan projede kaç adet kullanıldığını, kodu, adı gibi bilgileri de elde edebilirsiniz. Ayrıca kilometre süzgeci verebilir ve sadece soldakiler ya da sağdakiler için metraj alabilirsiniz. Örneğin kümülatif seçeneğini aktif hale getirip sağ ve soldakiler için tüm kilometre aralıklarındaki trafik işaretleri metraj raporunu alalım ve tamam ile işlemi sonlandıralım.